Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size görüp görebileceğiniz en etkili terkiplerden bir tanesini öğreteceğim arkadaşlar. yedi düğüm bereket ve hacet tertibi. Gerçekten muhteşem bir terkip. Yani çok defa denenmiş ve deneyen herkesin fayda gördüğü bir dua terkibi arkadaşlar. Şöyle bakın, ipe düğümler atılarak sizin de fayda göreceğiniz bir terkip. Küçük iple yapacaksınız ama ben görün diye, ekranda görünsün diye böyle halat gibi, <laughs> urba, urgan gibi bir ip ayarlamış çocuklar. Şimdi e, öncelikle arkadaşlar bu videoyu mutlaka kaydedin. Bak videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bir ekran fotoğrafı alın. Bu çünkü tekrar okumanız gerekecek dualar var içinde. E, not alın mutlaka sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Şimdi şöyle daha e, kolay bir şekilde ilerleyelim diye ben birkaç düğümünü attım, tamam mı? Aynı bu şekilde bir normal hani annelerimizin e, yelek, hırka ördüğü ipler vardır. O tarzda bir ip şu kadar e, olabilir değerli kardeşler. Daha sonra kolay çözeceğimiz şekilde düğüm atalım. Böyle kör düğüm yapmayın yani. Şimdi ipi elimize aldık. Abdestli bir şekildeyiz değerli kardeşler. Perşembeyi cumaya bağlayan gece. Yeşil renkli de olabilir. Yeşil bulamazsınız. Normal renkli ip de olabilir. Ee, bir ipe arkadaşlar yedi defa düğüm atacağız. Mesela şu birinci düğümü atıyor olduğumu varsayın. Ee, düğümü atarken Estağfirullah min kulli ma kerihallah. Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh diyeceğiz. Tamam mı? Bak şimdi düğümü atıyorum mesela. Estağfirullah min kulli ma kerihallah. Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Bir daha okuyorum sonra. Yedi defa düğüm atacağız, tamam mı? Estağfirullah min kulli ma kerihallah. Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh diyerek bak bir düğüm, iki düğüm, üç düğüm, dört düğüm, beş düğüm, altı düğüm, yedi düğüm. Düğümü attım. Uygulamalı gösteriyorum size. Şimdi benim ip tabii çok kalın. Ama siz bunu ince bir ipe, örnek veriyorum yine, örnek olsun diye şöyle bir ipe yaparsınız. Tamam mı? İnce bir ipe yedi tane düğüm attınız diyelim değerli kardeşler. Sonra, sonra bu toplamda yedi tane düğüm var. Değil mi? yedi defa estağfirullah okuduk. yedi defa düğüm attık. Elimize bir kağıt alıyoruz hocam. Kağıda olmasını, gerçekleşmesini istediğimiz dileğimizi bir dua tadında, dua cümleleriyle yazıyoruz. Allah'ım Bir ev almama nasip et. Örnek veriyorum. Allah'ım hayırlı bir evlilik nasip et. Mesela. Allah'ım salih bir evlat istiyorum, nasip et. Yazdın, tamam mı? Ondan sonra bu yeniden söylüyorum. Benim ip kalın ama siz ince iple düğüm attığınızı varsayıyorum mesela. Şu iple yaptığınızı varsayıyorum. Bu düğüm yaptığın ipi dileğini yazdığın kağıdın arasına koyuyorsun. Bak kağıdın arasına koydum. Kağıdı güzelce katladım. Tamam mı? Ondan sonra değerli kardeşler bu kağıdı e, katlayın güzelce. Bir size ait bir eşyanın içinde saklayın bunu. Çok kısa bir süre içerisinde zaten dileğinizin gerçek olduğunu göreceksiniz. Dileğiniz gerçekleştiğinde o kağıdı çıkarın oradan. Tamam mı? İpi de alın elinize. Düğümler attığınız ip vardı ya. Her bir düğümü bu sefer çözeceğiz sırayla. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir. Birinci düğümü açtım. İkinci düğüm bir daha. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir. Böyle esmalar okuyarak Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir. Beş tanesini açtım, iki tane kaldı. Devam ediyorum. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kavi, Ya Kadir dedim. İpimin, e, benimki tabii kurban ipi gibi oldu ama <laughs> siz ince iple yapıyorsunuz bunu. Esmaları okuduk. Toplam yedi defa okumuş ve ipi açmış olduk. Tamam mı? Şimdi yine ince ipten göstereyim. İpimizi açtık bu şekilde. Duamızı, dileğimizi yazdığımız kağıdımız vardı. Bununla beraber iplerin düğümlerini açtık değerli kardeşler. İpi kağıtla beraber yakıyoruz. Küllerini de e, ayak basmayacak bir yere, bir ağacın dibine falan böyle olabilir, gömüyoruz, tamam mı? Cenab-ı Allah yar yardımcınız olsun. Bak bütün hacetleriniz Allah'ın izniyle gerçek olur. Çok etkili bir dua terkibidir bu değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bu bir. İkincisi, bununla beraber bak şu müjdemi de unutmayın. Şu dua kolyesi var ya, dileklerimizin gerçekleşmesinin önündeki bütün engellerden, manilerden, nasipsizlikten, kısmetsizlikten, bereketsizlikten, Nasip yollarının bağlı olmasından, nazardan, sihirden, büyüden, musallatlardan, kötü gözlerden, kötü insanlardan, şeytanlardan, cinnilerden, görünmeyen varlıkların musallatından Allah'a sığınmak için e, korunmamız gereken iki dua var kolyede. Yakından göstereyim size değerli dostlar. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane dua yazıyor. Bir tanesi dünyalık sıkıntılardan, borçtan, dertten, maddi sıkıntılardan, rızık bereket yollarının açılmasından. Diğeri de hocam negatif enerjilerden, kısmetsizliklerden, e, nazardan, sihirden, büyüden, kısmet kapalılığından, e, korunmak için kötü insanlardan, kötü alışkanlıklardan, kötü huylardan kurtulmak için e, muhteşem ismi azam gücünde iki dua var. Kolyenin ön yüzünde, arka yüzünde. Bu kolyeyi erkek, kadın herkes takabilir. Arkadaşlar etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş, çerçevesi gümüş çerçeve. Bu taş da akik taşı. Peygamberimizin biliyorsun akik taşı ile ilgili müjdesi var. Yıllardır radyoda, televizyonda binlerce insana gönderdiğim her alanın Allah senden razı olsun Hüseyin Hocam çok fayda gördüm dediği işte bu dua kolyesinden kardeşlerimize de ulaştırmak isterim. Kardeşler siz de e, WhatsApp'tan yazın. Bu dua kolyesinden göndereyim. Kolye alan herkese yanında kırk tane dua. Bak yüz yirmi sekiz sayfa. İdris Peygamber'e Allah Teala'nın öğrettiği kırk duanın hepsi burada var. Nasip, bereket, kısmet duaları, zenginlik duaları, hacet duaları, şifa duaları, korunma duaları, evlilik duaları, aklına ne geliyorsa ya. İş, aşk, eş, hepsi için dua. Burada bedava yolluyorum. Sonra arkadaşlar bakın kırk Esma-i Erbain duası. Kitaptaki kırk dua var dedim ya, bunun tamamı burada bak. Dua afişi. Astığın yere bereket yağar inşallah. Nazardan, büyüden vesaire kötü enerjilerden, haset, fesat insanlardan kurtulmak istiyorum diyenlere de Hizbul Masum duası. İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı Kur'an'dan bir manevi reçete. Bulunduğu yere hiçbir kötülük yaklaşamaz. Hilye-i Şerif yazıyor burada. Peygamberimizin hilyesi dış görünüşünü anlatıyor. Hazreti Ali Efendimiz yazmıştır mübarek. Ondan sonra Hilye-i Şerif'in bulunduğu yerde de özellikle ailevi muhabbet çok olur. Kavgalar, gürültüler biter. Nazar, haset, fesat biter. Bunların bulunduğu yere kötü insan yaklaşamaz. Şeytan oraya giremez. Bir yerde diyor mesela sihir yapılmış olsa, büyü yapılmış olsa etkisiz hale gelir. Allah'ın izniyle. Çok büyük dualar. Bunları da size üç tane dua fişini, bir tane dua kitabını bedava gönderiyorum. Kolyenin yanında hepsi hediye geliyor. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.